Evet, bu da iki yıldızlı sorumuz. A kare parantezinde A artı 3B 13, B kare parantezinde 3A artı B 14 demiş. A artı B'nin değerinden bahsediyor. Öncelikle bunu biz bir içeriye dağıtalım. Birincisi A küp artı 3A kare B eşittir 13 yaptı. Bir de ikincisini dağıtalım. Bu da 3A B kare artı B küp eşittir 14 yaptı. Bunları taraf tarafa toplayacak olursanız eğer A küp artı 3A kare B artı 3A B kare artı B küp eşittir 27 yapıyor. Buradan A artı B'nin kübü olduğunu görebiliyorsunuz. Katsayılar 1, 3, 3 ve 1 binom açılımından geliyordu. 27. 27 sayısı 3'ün kübü. Demek ki A artı B toplamı 3 olmalıymış. Yani C şıkkı.